Suluca bir nolu Yüksek Güvenlikli Cezaevini ziyaret etmiştim ve oradaki bulunan siyasi mahpuslar özellikle kendilerine dışarıdan gönderilen ve hakkında herhangi bir yasaklama, toplama kararı olmayan kitapların kendilerine verilmediğini söylemişlerdi ve buna gerekçe olarak da kitapların içerisine geçen Kürt ve Kürdistan kelimelerini gerekçe olarak gösterildiğini ifade etmişlerdi. Daha dün Suluca Kapalı Cezaevinde bulunan Hüseyin Bağ isimli siyasi mahpus bana gerçekten bizleri şaşırtan bir karar gönderdi. Yaklaşık olarak dokuz yıldır Edirne F tipi yüksek güvenlikli kapalı cezaevinde bulunan önceki dönem eş genel başkanımız sevgili Selahattin Demirtaş'ın kitaplarının kendilerine verilmediğine dair bir kurul kararı. Ve kurul kararında diyor ki Hüseyin Bağ adına gönderilen Dat ve Araf'ta Düet isimli kitapların yazarı halen örgüt üyeliği suçlaması ile cezaevinde bulunmaktadır. Bu nedenle Dat ve Araf'ta Düet kitaplarını biz eğer Hüseyin Bağ isimli mahpusa verirsek cezaevi güvenliğini tehlikeye düşürür. Evet, her açıklamasında Türkiye hukuk devletidir diyen bir Adalet Bakanı var. İşte o Adalet Bakanı'nın denetiminde, o Adalet Bakanı'nın kontrolünde olan Suluca bir nolu Yüksek Güvenlikli Kapalı Cezaevinde Selahattin Demirtaş'ın Dat ve Araf'ta Düet isimli kitapları siyasi mahpuslara verilmiyor. Sadece bununla yeterli değil. Hüseyin Bağ bize bir mektup yazmış ve mektubunda diyor ki bugüne kadar en az on kitabının idare tarafından yasaklandığını, en az on kitabının idare tarafından kendisine verilmediğini söylüyor ve bu kitaplarından bir tanesi de Kürtçe bir kitap. Evet, uygulamada cezaevlerinde Kürtçe serbest gibi görünüyor ama Kürtçe yasak. Kendisine gönderilen Mehmet Uzun'un bir kitabı sekiz ay idarede bekletilmiş. sekiz ay sonra kendisine teslim edilmiş. Gerekçesi de şu: bizim idaremizde okuma kurulunda Kürtçe bilen kimse yok. Aslında halen cezaevinde Kürtçenin fiilen yasak olduğunun net bir göstergesi. Cezaevlerinde bulunan siyasi mahpuslara yönelik hukuksuz e, uygulamalarda sınır tanımayan Adalet e, Bakanlığı'nı biz hukuka uygun davranmaya, hukuka uygun kararlar almasına davet ediyoruz.